Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Fortnite yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Evet Emirhancığım, ne haber? Evet Emirhancığım, ne haber? Evet Emirhancığım, ne haber?
Gereksiz yere gidiyorsun.
Evet Emirhancığım, ne haber?
İyi Muratçım. Senden.
Ben deyim, sağ ol.
Seni niye buraya atlattım biliyor musun?
Maziyi analım diye.
Ya, bilmiyorum.
Abi hatırlar mısın? Buraya atlar dünyanın en güçlü taramalısını almaya çalışırdı.
Gerçekten öyleydi ya.
Scar'dan iki kat hızlı tarıyordu. Oha lan burada şey var bir dakika.
Nerede kanka? Nerede?
Scar'dan iki kat hızlı tarıyordu, bir de üstüne sekmiyordu.
Lan yanlış yere iniyordum ha.
Lan yanlış yere inme ha.
Oha ben de vurdum. Buldum burada.
Vurdun mu? Hop. Burada bir tane daha var. Hop. Burası iyiymiş bu arada.
Ve kimse atlamadı.
Ben jetpack'imi buldum bile.
Ben bulamadım ama
Bulacağımıza inanıyorum ben. Bu maç Doom da çıkacakmış gibime geldi.
taret buldum değil mi?
İmkansız olmasına rağmen.
<laughs> Nasıl çıkıyor?
Bilmiyorum ki. Çıkıyor mu çıkmıyor mu hala bilmiyorum. Keep I'm too fast, I'm too fast. Burada bir tane daha Stark şey var. Sandı. Stark diyorum. Avengers. Gel kanka, buldum jetpack'ini. Shotgun'ını da buldum. Gene kurtardım günü.
Evet, Murat arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Aferin. Adam var. Alacak alacak, jetpack'i alacak, yardım et. Aşağı gelsene, şu jetpack'i al artık amına koyayım.
Ya bir fıstık yiyemiyorum ya. Bak. Ya
Özür dilerim. Çalmayacaktım, unuttum.
yakında. Ya önemli değil. Demin çok farklı şeyler yaşadım.
Ayak sesi. Ulan adam var ya.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Başka adamlar da gelmiş.
Öldürdü beni.
Kaç kaç.
Kaktüs arıyorum.
Şurada var. Ya burada var bunların her şeyi, gel. Doldurursun her şeyini buradan.
Adam var kanka yakında.
Hayır, ben göremiyorum hiç adam.
Pro olmadığın için göremez. Ben pro'yum, görebiliyorum. Bak arkadaşını kaldırıyor, gel.
Arkada silahımı bıraktım sana kalkan getirirken.
Oh. Al al bunu, al bunu al.
Dur, sana getirdim, gitme.
Nereye gittin lan? Ha? Sürpriz! Çok eğleniyorum ya.
Tamam, lootumuza bak abi. İyi bence bayağı.
Bence değil. Bir slotum boş.
Lan
Portatif sığınak ne?
War Machine salmışım yanlışlıkla.
Ne? Burada. Gel.
Çünkü o War Machine önemli ya.
Burada da var. Burada da var. Aha. Tabanca. War Machine'im var ya, gerek.
Atla gidiyoruz. Oha bende mi? Nereye düşüyor Iron Man?
Bilmem. Iron Man düşüyor.
Map'ten bak, map'ten bak, map evet.
Raft'ın oraya düşüyor.
Baby Driver iş başında.
Şu sağımızda da Iron Man yeri varmış. Açmamış olabilirler ya. Evet. Nereye gideceğimiz belli oldu. Aha.
Oh! Bilgisayarıma ne oluyor? Oo, bu ne?
Oha. Efsane oldu.
Adam var.
Suyun içinde.
<laughs> Çok iyi ya. Atla abi.
Oh. Destansı Scar. Güzel. <laughs> Ne yaptın oğlum?
Abi. Ya ben nerede indim?
<laughs>
Hadi sür.
Uhu. Enes Batur kaza. Ağacı oraya kim koymuş ya? Allah.
Abi şu daha buraya kim koydu?
Ama böyle daha burunlama girip aracın hiçbir yeri zarar görmüyor ya. Sandık nerede buradaki?
Saklanıyor.
Harbi saklanıyor.
Şurada.
Senin.
Ben kazandım. Yok almayacağım. Benim. Lan sıkıştım. Ha.
Araba gitti bu arada.
Ben yeni arabamızı seçtim bile.
Yeni araba mı?
Hayır.
Ne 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 ne.
Arabanın canına önem veriyorum.
Alana git ama sen. Kanka çok iyi sürücüsün falan dememi mi bekliyorsun bu hareketten sonra?
Parkur yapıyorum arabayla.
Aha! Yakına düşüyor, bas. Buraya
Yok artık bu arabayı buraya kim koydu?
şimdi
Ay bu arabayı diyorum ağacı.
Fortnite map designerları.
Tak.
Bas abi, bas abi, bas abi, adamlar aldı abi, bas abi. Allah'ım.
<laughs>
Ben arabadan iniyorum ya. Bay bay.
İyi kanka. Benim bilgisayarım kassın.
Iron Man. Ayakkabı alacaksan gel.
Ölüyorum desem.
İnanırım.
Al lan al. Al sana War Machine.
Öldürdü mü?
Tabii ki. Dur.
Kardeşim biz burada savaşın diye izin verdik mi size? Bak kilimi çaldı bir de. Al ağzına. Pardon arkadaşlar, kötü tabirlerden özür dilerim.
Abi ne diyorsun arkadaşlar? Ne öğretiyorsun ya? Atla. Think Billy.
<laughs> Arabamız varken bu hale niye girdik biz? Yani buralara eskiden hep dutluktu ha.
Think Mark. Bu hale niye gel? Kanka yaptın esprini.
Yaptım. Ters oldu biraz ama olsun, yaptım yani. Allah! Ayakkabıyı aldın mı sen şeyden, içeriden?
Hayır.
Bakalım kaldıysa alalım. Aha!
Think Mark.
Savaş var gene aynı yerde. Geldi baba.
Oh. Yat. Oh. İndi arabadan. Ya loot'a ne koyacağımı bilemiyorum artık ya. Tüh, Doom adası çıkmadı kanka, ne yapacağız? Tareti de saldım.
Abi War Machine de çok güçlü bu arada.
Güçlü aslında, evet. Çok hızlı bitiyor ama şarjör artık. Onu fark ettin mi? Eskiden çok daha uzundu.
Bilmiyorum. <laughs> Ya. Al işte özür dilerim abi, özür dilerim. Aha. King Mark. Oha, FPS mod oldu. Fortnite FPS mod arkadaşlar, bakın. Ya bozdun ya. Ne oluyor? Uzay makinesi mi bu? Uzay makinesi. Bak.
İğrenç bir sesi var.
Aha. Madalyonlar var.
Şey.
<laughs> Ya o benim bilgisayar başladı abi donmaya. Oo bilgisayar aşağı atladı. Öldürdüm.
Çok iyi yaptın kanka öldürerek, sağ ol.
Ne yapmam lazımdı?
Loot'unu aldım, sağ ol. Ya aman abi, çek lan o delikten.
Yok artık. Onu da ben alayım lütfen o zaman.
Tamam kanka.
Yani Pro. Ya Efso shotgun yok mu hala ya?
Var.
Üçlü atan shotgun. Nerede oğlum Efso shotgun?
Bende.
Ha.
Abi sen borcun vardı değil mi? Gel.
Yak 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 ben oynayamıyorum.
Yo yo, gel gel yanıma gel.
Yak.
Yanıma gel. Oğlum mal, yanıma gel.
Mal filan derken kardeşim.
Bıraktım al.
Evet arkadaşlar, bu kamera açıları sadece bende var oyun oynarken.
Ben de var, ben de var, ben de var.
İnsanların anksiyetesini azdırdım ya.
Bu da akıllı kalsın. Bunu alalım.
Abi bu maç win gelir mi?
Bu maç win gelir kardeşim.
Ne yaparsam gelir.
Şunu bir tutsan.
Ama bende de ondan var bak.
Ben ama tak şey yaptım diye bak. Nerede o?
Aha adamlar geliyor. Yani gelmiş.
Geldiler. Aynen. Nerede ya? Hala göremiyorum nerede olduğunu adamın.
Oğlum ben... Kusura bakmayın arkadaşlar böyle oynadığım için.
Adamı görüyorum şu an. Biri adaya mı indi?
Yo.
O tek bu arada.
Şeye girdi. Başka bir tane daha var.
Alan alan alan. Bak burada. Düştü.
Arkada diğer arkadaşı. Kanka çok iyi loot'u var.
İki farklı kişi var. Gidelim mi?
Bekle. Adamların tepesine ineceğim. Boom! <laughs> Haha adamlara yaptığınız ne?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Nerede bitti lan oyun? Hala loot yapıyorum ya.
Öldürdüğümüz adamlardan çok iyi loot düştü ya.
Evet.